Selam arkadaşım, 14. bölüme hoş geldin. Hop. Hop. Bu senin üzerinden zıplayamıyorum belli ki. Öldüm. Ben az önce öldüm. O yüzden <laughs> şuranın başından kadar tekrar <laughs> başladım. Selam, ne haber? <laughs> Vallahi ben de iyiyim işte. Gidiyor yani. Burada yer çekimiyle cebelleşiyoruz. Çocuğun içine giriyoruz. Çıkıyoruz. Evet. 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 Ve evet. Güzel. Çok güzel oynadım bence. Bence çok güzel oynadım. 100. Aa. Hah, işte tam burada kalmıştık. Tam buralarda kaldık. Hadi çocuğum dön. Öbür tarafa dön. Hop. Wow. Wow. Bunu ilk defa deniyorum. <laughs> Yani <laughs> bir şey salak gözüküyorsa ve fakat çalışıyorsa o şey salakça bir şey değildir. <laughs> Bunu öğrenmiş olduk az önceki deneyimimden. Hop mesela. Huit. Güzel. Güzel. Böyle yapabilir miyiz? Bekliyoruz. Tebrikler. Şu an hala Super Mario Galaxy'nin hani 2020'de böyle bayağı oynanabilir, keyifli bir oyun olduğunu şaşırıyorum. Çünkü şunu çok net hatırlıyorum. Prince of Persia Warrior Within'i ulan bu oyun çok iyiydi, grafikleri mükemmeldi falan diye tekrar kurduğumu ve böyle müthiş hayal kırıklığına uğradığımı hatırlıyorum. Daha önce de anlattım, Mario Galaxy'yi Wii'm varken, Nintendo Wii'm varken oynamıştım. Şimdi yani bir kısmını oynamıştım. Şimdi tekrar oynuyorum. Ve hiç hani hiç hayal kırıklığına uğramadım ve bayağı da seviyorum şu anda. Hayır, onu istemiyorum.
Peki açamıyoruz. <laughs> Ghostly Galaxy. Luigi's Mansion şeyi mi var burada acaba? Referansı mı var? Bakalım efendim. Nasıl telaffuzum filan? Luigi's Mansion. Prince of Persia. Ya ya. <laughs> Oynadım çünkü <laughs> bu Cadılar Bayramı'nda Luigi's Mansion oynadım. Bu sonbaharda. Kardeşim seni kurtarmaya geldim. Büyük abin olarak. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Ne yapıyorsun? Wow. <laughs> Yenmemiştir, yememiştir hayaletler, merak etme. Let's go. Hop. Aslında balkabağı değildim, biliyordum. Neyse, sizlerle çok eğlendim. Artık ciddiyete davet ediyorum ve bu ilginç yolda yürüyorum. Kimi ciddiyete davet ediyorum? Şeyi eksik. Nesnesi eksik cümlemin. Anlatım bozukluğu. Lan! Lan! Evet. Bu şey nereden tanıdık acaba? Bu müzik? Yine Luigi's Mansion'dan olabilir mi acaba? Hatırlamıyorum. Neyse, Toad. Ne yapmam lazım abi bu? Ghost hate the light. Okey, ışığa çıkarmam lazım. Tabii ki. Şurada bir şey var. Quick. Yes. Yes. Bye bye. Çok tatlısın bu, biliyorum ama. Evet. Senin içinde anahtar var. Bu arada bu B-O-O. Bu şeyi düşmanı tanımayanlar için şu düşmanı tanıtayım. Bu düşman utangaç bir hayalet. Yüzümüzü ona döndüğümüzde böyle yüzünü kapatıyor. <laughs> Arkamızı döndüğümüzde de şu çocuğu bir yakalayayım diye bize geliyor. Hop. Hop. Ve bu şekilde onu yenebiliyoruz efendim.
Sonbahar olsa da tekrar Luigi's Mansion oynasam. Luigi's Mansion oynamamı isteyenler var mı? Varsa yorumlara yazabilirler. Lan! Yorumlara yazabilirler. Zevkle oynarım efendim. Hatta iki kişilik bile oynayabilirim bazı bölümlerini. Peki gitti. Gitti çocuk. Wow. Starbit. Starbit görüyorum. Ve topluyorum. Hop. Hop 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 hop. Lan. Yes. 4. 5. 5. Wow, burada bir şey var. Wow. Ne oluyor? Hiç şu an bir anlamı yok. Peki ya burası? Hiçbir anlamı yok. Neden? Peki. Olur. Böyle bir oda. Heh, şimdi bir anlamı oldu. <laughs> Yuppi! Tamam. O yıldızı bırak. Sıra bu yıldızda. Ya şeyi hatırlıyorum şu an tam olarak aynısını yaptığım için. Özellikle beni yaraladı. İlk Super Mario Bros'u babamla oynadığımı hatırlıyorum. Ve babamın şöyle bir takıntısı vardı. Mutlaka o bölümde toplayabildiği bütün altınları toplamaya çalışıyordu. Ben de böyle ya bölümü geç artık toplama onları. Niye şey yapıyorsun ki orada, ne gerek var diye sinir oluyordum. Ve daha sonra tabii ki hoarder bir beyefendi oldum. Çıktım. Hop. Şu soruyu akla getiriyor. Acaba pek çok sıkıntılar yaşadığımız, pek de sevmediğimiz zaman zaman ailemizden çok da farklı mıyız sorusunu akla getiriyor. Ve fakat ben buraya eğlenmek için geldim, bununla mı uğraşacağım Onur Allah aşkına diyen arkadaşlarım için bu Mario oldum. <laughs> Hop. Hop. Ve oyuna devam ediyorum. Kişisel problemlerini düşünmek istemeyen ve kendinden kaçmak isteyen arkadaşlarım için. Şeyin içinde ben de varım. <laughs> Sadece sizi eleştirdiğimi zannetmeyin. Kendimi de eleştiriyorum. Evet. Luigi koçum. İyi. Oğlum benim abinim. Yeğenim. Tamam, ne yapacağımız anlaşıldı. Lan. Gerçek kişiliğimize bürünelim efendim. Hop. Mario. Kardeşim nihayet geldin. Abi. Çok korkunç bir şeyler oldu. Ne oldu? Hayaletler var dışarıda. Al bu senin olsun. Luigi, bunu ben kendim de gelip bulabilirdim. Siz yani her bir yıldız bulduğunuzda ben sizi kurtarmak zorunda kalıyorum. Bir anlamı yok ki bunun. Hiçbir anlamı yok. <laughs> Salça olacak Luigi arkadan çünkü. <laughs> Abi yani bu arada belirtmeden geçmeyeyim. Biraz gömmüş olabilirim Luigi'yi ama ben <laughs> Joy-Con'um düşüyor. Luigi'yi Mario'dan daha çok seviyorum karakter olarak. Zaten Super Mario Bros. 3'te en sevdiğim Super Mario'lardan birisi. Luigi ile oynamak çok daha keyifliydi. Çünkü zıplayıp havada bir süre böyle asılı kalabiliyordu. Hoş bulduk Rosalina'cığım. Kardeşini <laughs> o taraflara yolladım. <laughs> Ben o tarafları pek sevmiyorum zaten bizim gemide. Bir konuşsan iyi edersin. Bıt bıt bir şeyler dedi, ben anlamadım. Okey, devam edelim efendim. Luigi ile konuşmayacağım. Şuraya doğru gidelim. Şuraya. Şimdi gideceğim. Ve wow, çok hızlı bir şekilde gittim. Acaba çok yetenekli bir oyuncu olduğum için mi? Yoksa çok yetenekli bir video editör olduğum için mi? Yoksa <laughs> ortalama yetenekte bir video editör olduğum için mi? Bunun cevabını bir sonraki bölümde öğrenebilirsiniz. Ve fakat bir sonraki bölümün vakti gelmedi henüz. Bu bölüme başlayacağım. Güzel ya, bence çok iyi gidiyor YouTube kanalım. Bence kesinlikle başarılıyım yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne diyorsunuz? <laughs> Yes. Yes baby. Az önce kırmızıydı gemi, şimdi niye yeşil oldu Toad? Acaba niye şimdi neyle başlarını dertlere soktular? Hadi bakalım. Hadi öğrenelim efendim. Yeah. Höst. Hı. Bas git. Köprü yok olmuş. Köprü gitmiş. <laughs> Köprü yok. Evet. Hop. Hop. O kasklı bir buğu var karşımızda. Ne istiyorsun? Neyin peşindeyim anlamadım ki. Ne? Ne? Yarışacağız. Tamam, yarışırım. Yarışırım. Hiçbir challenge'dan geri durmam. Evet. <laughs> Müzik de bir <laughs> oldukça motive edici bir müzik var. Güzel, güzel. Evet. Evet. Hop. Niye et var? <laughs> Niye evet, niye butlar var bu galakside? Güzel. Hop, dur, bu bize yetişti. Evet. Evet. Yapacağız. 100. 100. Ama <laughs> olmaz. Hayır. Beni geçemezsin. Beni geçemezsin bu. Yani <laughs> nasıl ben oradan şey yapacaktım acaba? Öldüm bir de. Bir de kaybettiğim yetmedi. Bir de öldüm. <sighs> Bir sonraki bölümde bu yarışı kazanacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Şimdi komik outro'mla baş başa kalacaksınız. Hadi bye. Onurillo Düğün Salonu'na hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.